Arkadaşını ikna et, halay çekin. Sen de halay çek.
Bizden iki bin beş yüz lira kazanacaksın.
Geleyim ben. Gel oğlum sen de ya.
Damat sen al Eray. Batuhan al arkadaşı araya.
Arkadaşını ikna et Semih. Bırak halayı, git arkadaşını kaldır.
Gel gel gel. Gel benim yanıma gel.
Зеленая была.
Gel gel. Çek elini ya. Vallahi gel.
Зимой
Oğlum kalk lan, daha ne olacak? Hadi.
Hadi hadi gel damat ya.
Hadi, hadi,
gel damat gel şuraya gel damat.
Hadi hadi hadi.
gel Ya, bir halay yapacağız.
Gideceğim bak.
Bir damat halay yapacağız ya, bir şey yapmıyoruz ya.
Evet,
Gel hadi.
Çok güzeldi.
Harika.
Birazcık ya. Ne oyna ya? Ne
Зимой и летом стройная,
Oyna oyna biraz daha ya, Allah aşkına.
была. В лесу родилась елочка, в лесу она росла.
Baba,
Зимой и летом стройная, зеленая была.
Devam edin.
Devam edin, kaldırın, kaldırın.
Güler, kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Kaldırın.
Hadi hadi oyna oyna biraz daha. Bak biraz daha biraz daha. Evet.
Ya babam elini tutmak istiyor. Bizde bu mecburi bir şey. Kardeşim gel.
Hadi hadi hadi.
Tut bakayım babamın elini ha.
Kayınpederin
Gülay daha gül, daha gül. Hadi. Hadi. Hadi, hadi. Hadi. Baba hadi baba.
И вот она нарядная, на праздник нам пришла.
Şimdi herkes otursun.
Oturun.
Bırakın şimdi. Tamam.
Herkes oturun. Gülay sus, Oturun.
Otursun herkes. Herkes otursun.
Baba gel böyle. Babacığım gel.
Ee, Semih, e, kutluyoruz. Şu anda bizden iki bin beş yüz lira kazandın.
Baba mutlu oldun mu? Önemli olan senin mutluluğun. Baba şöyle geçiyorum.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
Gel Eray şöyle sen de. Gel Batuhan.
Ne
Teşekkür ederim babacığım.
Yıldız abla, e, kimlik kartını isteyeceksin. Enes'ten kimlik kartını isteyeceksin, hüviyetini.
Ona da anlattım diyorum zaten. Ona da anlattım. Böyle bir şey yok amcacığım.
Bir dakika, bir dakika.
sizi kandırmışlar. Ciddiyim, sizi kandırmışlar. Böyle durum yok.
Oğlum bir dakika bana bak. Oğlum bir dakika bana bak.
Lütfen size falan bakmıyorum amcacığım.
Oğlum bana bak bir.
Engin, annem konuşuyor de Engin.
Oğlum burada konuşuyor.
Kardeşim, annem konuşuyor.
Bir dakika annem konuşuyor.
Bir bak.
Ne annesi ya?
Bir, bir kimlik kartını ver de Mehmet'e göstereyim ne olduğunu. Göstereceğim.
Yıldız abla, bu evin patronu benim de.
Ha, neyle alıyorsunuz yani? Hangi isim? Neyi alıyorsunuz?
Buranın patronu
Semih, şimdi nüfus cüzdanını isteyeceksin. Bana kafa kağıdını ver.
Şimdi, abi, Engin, e, Eray'a söyle, arkana yaslan, annem sana bir şey söyleyecek desin de.
Eray, bir arkana yaslan. Annem bir şey söyleyecek sana.
Enes.
Enes, karıştırdım kusura bakma kardeşim. Anneciğim ne söylüyorsun söyle.
Nüfus cüzdanını istiyorum. Sen sen söyler misin arkadaşa nüfus cüzdanını versin.
Kırma beni buraya şimdi. Buraya kadar geldik.
Semih, arkadaşını ikna edersen nüfus cüzdanı vermekle ilgili bir dakika süren var. Bizden beş bin lira kazanacaksın.
Belki ya.
Harika gidiyorsun. Bir dakika süren başladı.
Annenin babanın adını görmek istiyorlar belki. Toprağı hani, kütü.
Sanki damat zorla bulmuş gibi oluyor. Ne oldu?
Zorla bu damat falan değil zaten.
Ne zorlusu yok, yok amcacım, yok amcacım
Öyle bir şey yok.
Baba sen bir dur, gençler halletsin.
istekli o da ya. O da istekli.
Sen bir sus.
O da istekli.
Damat falan değil ya. Öyle bir şey yok ya.
Baba sen sus.
Ya kardeşim göster şunu ya, ne olacak? Zaten fotoğrafını çektik. Olacak olan varsa.
Bakacaksın.
Ver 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 fotokopi çekeceğiz onun ya.
Fotokopisini alacağım onun.
Abi neyin fotokopisi ya?
Dursun bizde kardeşim, ne olacak?
Bizde, bizde kalacak o.
Hayır öyle bir şey yok.
Kanka lazım, evrak işleri için lazımmış.
Öyle bir şey yok. Bana ne abi? Ne evrağı ya? Ne evrağı oğlum? Bana ne ya?
Semih sen, ne dedin?
Güzel kardeşim bak buraya niye geldik? Ben sana söyledim en başında.
Oğlum öyle bir şey demedin sen bana ya.
Şş bak.
Ne evrak ne ya? Ne evrağı oğlum? Tanışmak için evrak mı gerek?
Oğlum manyak. Baksana lan şunlara üç tane aldım.
Bana ne oğlum? Bana ne? Üç tanesi, üç tane. Bak burada.
Oğlum ver bak yarın düzelteceğiz. Polisi ararız yaparız. Şimdi ver.
Bir şey yok. Otur yerine, otur yerine.
Kanka ver ver bak gözünü seveyim şunu ver.
Bitsin şu muhabbet. Al hesabı, hesabı çağır.
Gözünü seveyim ver bak. Kardeşim.
Hesabı çağır, hesabı çağır.
Bak harbiden ver bak.
Hesabı çağır gitsin.
Tamam hesabı çağıracağım. Sen ver kimliğini sonra şey yapacağım ya ben.
Bak fotoğraf falan yok.
Ver nerede kimliğini abi?
Yok kimlik, fotoğraf falan yok.
Abi fotoğraf çektirmeyeceksin.
Yok Semih, yok diyorum oğlum.
Tamam kalsın.
Mutlu yıllar Enes! Mutlu yıllar Enes! Mutlu yıllar, mutlu yıllar! İyi ki doğdun Enes!